Serüveninden biraz söz edelim.
Gazetecilik serüveni beni bulmadı herhalde. Ben o kendimi onun içinde buldum, öyle tahmin ediyorum. Herhalde yapacak bir işim yoktu. O arada o işe de bulaşayım dedim. Tahmin ediyorum, şaka bir yana, yine çevremdeki insanların içerisinde, dostlarım arasında gazetecilerin bulunuşu beni bu yola itmiş olabilir. Edebiyata olan sevgim ayrı ama bir taraftan da yazma ihtiyacı var. Onu ne yapacaksınız? Yazdıklarınızı bir yana yığıyorsunuz, duruyor ama düşünceleriniz var. O düşüncelerinizi bir yerde çevrenizdeki insanlara da anlatmak istiyorsunuz. Daha sonraki yıllardan buna bir sorumluluk getiriyorum. Yani aydın sorumluluğu diye bir deyim getiriyorum. Aydın olan kişinin mutlaka bir sorumluluğu vardır ve o sorumluluğu kullanmak durumundadır. Onu da basın yoluyla düşüncelerini yaymak suretiyle yapacaktır. Ama daha çocuk yaşlarda başladım ben yazı yazma, işte 12 puntolardan filan yazılar yazmaya başladım. Tahmin ediyorum ki Trabzon'un yazı konusunda en eski gazetecilerinden biriyim diye düşünüyorum kendimi. Ama ilk defa biraz evvel alkışladım, şimdi söyleyeyim, unutmadan söylemek istiyorum. Sevgili Ömer Güner'e çok teşekkür ediyorum. Yıllardır Trabzon'da gazetelerde yazı yazdım. Pek aldıran olmadı. 2 yıl, tam bir süre daha fazla zannediyorum. Bir derginin yazı işleri müdürlüğünü yaptım. Yine gazeteci olamadım. Ne yaptıysam, ne ettiysem gazeteci arkadaşlarım beni aralarına pek almak istemediler. Hala da fahri üye bile olamamanın büyük üzüntüsünü yaşadım. Biraz evvel neredeyse ağlayacaktım. Yani hiç olmazsa fahri üye olarak gazeteciliğimi söyleyecekler daha, hani <laughs> söylememişler de onu tartışacaklar diye. Çünkü gerçekten gazetecilik son derece zevkli bir meslek ama gazeteciliğin sorumluluğu da var. Umarım ki bu sorumluluğu da bazı arkadaşlarımız Trabzon özelinde özellikle çok kısa zamanda duyar, öğrenirler. Çünkü ben çok çile çektim. Yazılarımın yanlış basılmasından büyük üzüntüler çektim. Uykusuz geceler geçirdim. Can sıkıntısından, sinirimden telefonu kıracak hale geldim. Bu zor iştir. Kolay bir iş de değildir. Güzel yanları vardır ama zor yanları da vardır.
Bir anımı nakledeyim. En son yazı yazmaya gittiğimde orada yazı yazan arkadaşlar dediler ki işte sen de haftada bir gün yazı yazarsın bizim gazetemize falan. Bir gün haftada bir gün yazı yazarsın. Yok dedim, kusura bakmayın. Ben o şekilde yazmam. Beni siz herhalde ya sanat yazısı diye düşünüyorsunuz ya da hekimlikle ilgili yazı yazacağımı düşünüyorsunuz. Onlar ayrı konular. Öyle olsaydı haftada bir gün yazardım doğru ama ben bir gazeteci olarak yazacaksam o zaman yazarım ve ben her gün yazarsam yazarım, yoksa kusura bakmayın. Yazımı ne olur ikinci sayfaya koyun filan dedim, rica ettim. Gazetenin sahibi yok abi olmaz dedi. Sen ancak bundan sonra Trabzon'da yazarsan <laughs> baş yazar olarak yazarsın diyor. Hala gazeteci olamamıştık ama gazeteci olmadan baş yazar oldum. Nasıl olduysa bu iş böyle ters oldu. Hayatımda hep böyle terslikler olmuştur.
Evet, Ömer Güner abimiz söz hakkı istiyor.
Teşekkür ederim.
Efendim ben bir konuya açıklık getirmek istiyorum.
Sataşma mı var?
Özür diliyorum. Şimdi.